Münazarat 21. Bazı cezayı sezasını hazmetmeyen bir kısımda başkasının etini yemekten dişi çıkarılan ve bazı bir meşhur Bektaşi gibi mana verenler yol üzerine çıkıp gasp ve garet ediyorlar. Eski tabirle meşrutiyet, yeni tabirle cumhuriyetin Osmanlı coğrafyasındaki gelişim serüveni ve önündeki engeller tahlil ediliyor. Demokrasinin önündeki engelleri cehalet, aşiretçilik, düşmanlık ve toplumsal farkındalık oluşturamama şeklinde özetliyor. Bunlar meşrutiyetin önünde duran engeller olduğu için bizim tam manasıyla meşrutiyeti sindirip kabul etmemiz bir asır sürer diye bir öngörüde bulunuyor ki bu öngörünün ne kadar hakikatli ve isabetli olduğunu biz şu anda daha iyi görebiliyoruz. Tam manasıyla demokrasi daha yeni yeni kendine gelmeye başlamıştır. Bu hitap tarihine 100 yıl eklendiği zaman tam tamına bizim şu içinde bulunduğumuz zaman dilimine tekabül ediyor. Şimdilerde derin devlet, cuntacılık manası deşifre olup gerçek demokrasiye geçiş süreci ivme kazanmıştır. Bazıları kendisine verilen uygun cezayı beğenmediği, bazıları diğerlerine düşmanlık etmekten faydalı iş yapmaya vakit bulamadığı, bazıları da olayları kendi keyfine ve kıt anlayışına göre yorumlayıp bunu yağma unsuru yaptığı ve bazılarının da gevezelik edip bunu bir bahaneyle parça parça etmeye çalıştığı bir ortama elbette meşrutiyet korkar ve gelip yerleşmeye çekinir. Böyle bir durumda ya sağlam ve tehlikesiz bir yol veya bir balonla gelip yerleşebilir. Netice demokrasinin önündeki engelleri aşmak için bir yol ve balonun yapılmasını teşvik ediyor. Bu yollar ise eğitim ve maneviyatın yeniden ihya edilmesi, dindar bir cumhuriyet gibi kavramların İslam ile barışık olduklarını fikren ve fiilen göstermektir. Cuntacı ideolojinin tahribatını kahraman hürriyetçiler ve demokratlar tamire çalışıyorlar ve çalışmalıdırlar. Müslüman dünyası da İslam dünyası da buna samimi bir şekilde destek olmalıdır. Ez cümle bazı cezayı sezasını hazmetmeyen, bir kısımda başkasının etini yemekten dişi çıkarılan ve bazı bir meşhur Bektaşi gibi mana verenler yol üzerine çıkıp gasp ve garet ediyorlar. Daha onların öte tarafında da bir kısım gevezeler vardır. Bazı bahane ile parça parça etmek istiyorlar. Öyleyse ona bir yol veyahut bir balon yapınız.